Ve işte aksiyon filmlerini aratmayan bir kovalamacayla devam edeceğiz şimdi de. Bursa'da bir motosikletli ne dur ihtarlarını ne de peşine takılan polisi dinledi. Kilometrelerce süren kovalamacada yola kurulan barikatlar dahi onu durduramadı sayın seyirciler. İşte son yılların bakın en ilginç takip görüntüleri şimdi ekranlara geliyor.
Gündem. Bak kaçma diyor. Polis anlaşıyor. Dur dur. Kaçacak gene galiba. Aa. Aa. Aa.
Aa, yürüdü.
Yürüdü. Vallahi yürüdü. Bütün ekipleri barikatları açtı evet sayın seyirciler.
Vallahi.
Ne çevrelerini saran polisler ne de yola kurulan barikatlar durdurabildi onları. Hiçbir şey umursamayan motosikletli magandalar trafiği birbirine kattı.
Dur, kaza olacak. Kadın da korkuyor. Kadın da.
Tamam tamam, sakin.
Aman dur dur dur.
Bize bir şey olmuyor kardeşim. Tamam tamam, sakin olun.
Aksiyon filmlerini aratmayan bu kovalamaca Mudanya'da yaşandı. Trafik ekiplerinin durdurmak istediği motosiklet uyarıları dinlemeyip kaçmaya başladı.
Dur diyor.
Evet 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 evet.
Yavaşla Muratçım. Durmuyor. Evet arkadaşlar, kovalamaca sıkı takip devam ediyor.
Umursamaz ikili ekipleri kilometrelerce peşlerinden koşturdu. Polislerin sayısının sürekli artması da onları korkutamadı. Hatta polislerin araçlarla yolu tamamen kapatması bile onları durduramadı.
Aa, aa, dur oğlum dur, geri dur. Geri dur. Kaza yapar, içine bineriz.
Ne oldu belli değil, kaçırdı mı?
Eyvah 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 eyvah.
Yolu kapatan araçlar ve polisin savurduğu tekme bile onları durduramadı. Arkada oturan kadının uyarıları dinlemeyen arkadaşına vurduğu anları diğer sürücüler cep telefonuyla kaydetti.
Abi can sağlığı tehlikede, durun. Vallahi bize vurur bak, şey durur, bizi vururuz ona.
Kız baksana oğlum, şey yapıyor, vuruyor kıza.
Kız korkuyor.
Kıza vuruyor.
Kız vuruyor şu an arkadan, değil mi?
Motosikletli maganda trafiğin yoğun olduğu yerde kamera açısından kayboldu. Ancak ekiplerin sıkı takibinden kaçamadı. Bir süre sonra yakalanan motosikletliye trafiği tehlikeye düşürmekten adli işlem başlatılırken 24 bin lirada para cezası uygulandı.